Yeşil, beyaz. Tamam mı? Kırmızı dedim. Hop, döndüm. Kırmızı. Bravo. Bravo. Kırmızı. Aynen. Bravo. Mavi. Bravo. Hadi gel. Bravo. Yasin. Hadi gel. Bravo. Hadi. Haydi git. Hadi gel. İyi be. Bravo. Gel. Aferin. Hadi gel. İyi, hemen kalktı. Bravo. Bravo sana. Hadi gel. Aferin. İyi kurtarış. Aa. Şimdi. Süper. Haydi kalkıyor. Kapat. Bravo. Hop. Hadi gel. Aferin. Haydi. Bravo.